üç yüz bin T L Aksarayspor'umuza şampiyonluk sözü verdim ASKO ailesi olarak. Soma maçı çok zor geçeceğini biliyorduk. Zor da geçti. Son dakikada da olsa golü bulduk. Müthiş bir üç puan aldık bir golle. Şu an takımımız bu galibiyet sonrası liderliğe oturdu. Bunun da ayrı bir mutluluğunu ve sevincini yaşıyoruz cami olarak. Evet, artık ligin bitmesine dört hafta kaldı. Zor haftalar. Artık final maçları oynayacağız. Tabii takımımız, biz takımımıza güveniyoruz. Taraftar olarak eski bir kulüp başkanı, işte yıllarca yöneticilik yapmışız. Bu takımlara hizmet etmişiz. Yönetimi çok destekliyoruz. Yönetimimizde sağ olsun Aksarayspor'a hem Aksaray Belediye Başkanımız Sayın Evren Dinçer ve ekibi, Aksaray Ticaret ve Sanayi Oda Başkanımız Ahmet Koçaş ve ekibi gerçekten bu sene çok güzel işler yaptılar. Artık söz bize diyorum. Yönetim görevini yaptı. Artık son final haftasına girdik. Son dört haftamız. Buradan tabii ayrıca sivil toplum kuruluşlarına sesleniyorum. İş dünyasına sesleniyorum. Öğrencisi, emeklisi, esnafı kim varsa Aksaray'da artık takıma destek zamanı diyorum. Takım bizim takımımız. Şehir bizim şehrimiz. Takımımızı çok seviyoruz. Aksarayspor'u çok seviyoruz. Tabii uzun yıllardır biliyorsunuz yedi sekiz senedir e, belediye takımında hiçbir görev almadım ama deplasmanlarda, iç sahada yönetim kardeşlerle biz iç içeyiz. Televizyonda programa çıkıyoruz. Gazetede köşe yazısı yazıyorum. Sosyal medyamda her daim Aksarayspor'umuza maddi manevi e, her konuda destek veriyoruz. Evet, şu an artık son haftalara geldik. Az önce de belirttiğim gibi yönetimimiz gerçekten ekibiyle beraber çok müthiş işler yaptılar. Yani artık şehir olarak biz de bu takıma sahiplenmemiz lazım. Yani biz bunu bu reklam amaçlı yapmıyoruz. Burada hiç kimsenin reklama ihtiyacı yok. Takım bizim olduğu için bir şampiyonluk primi söz verdim. üç yüz bin T L Aksarayspor'umuza şampiyonluk sözü verdim ASKO ailesi olarak. Tabii bu daha sonra attırılabilir de. üç yüz bin T L'yle kalmayacak gibi inşallah. Bunu bütün Aksaray'a yaymak istiyoruz. Lütfen takıma sahip çıkalım. Çok müthiş bir hava yakaladık. Bu saatten sonra çok iyi bir oyun da beklemiyorum, açık konuşayım. Yani tamam, futbol oynayalım, güzel oyun oynayalım ama dört maçımızı on iki puan alıp inşallah sezon sonu şampiyonluk ipini takım olarak, cami olarak göğüsleyeceğiz. Çünkü Aksaray halkı birinci ligi çok hak ediyor. Bu kadar hiç yaklaşmadık. İlk defa onun için bu ligi yani heba etmeyelim. Ne olursunuz takımımıza, yönetimimize sahip çıkalım.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.